Selam Gamerler, ben SlienSkyTR. Bugün sizlerle birlikte Minecraft iki günlük bedava server açmayı göstereceğim. Şimdi ilk önce size vereceğimiz, vereceğim şu siteye gireceksiniz. Gratisserver nokta nu. Bu bir Alman sitesi galiba, bilmiyorum. Şimdi sonra buradan register yapacaksınız ve ben iki dakika username'e, kullanıcı adınız, şifreniz, şifreniz ve bir daha şifreniz ve sonra yapacağınız bir email veya Gmail hesabınızı yazıyorsunuz. Ben email yazdım. Sonra register diyorsunuz. Ve sonra buraya bir şey geliyor. Gördüğünüz gibi geldi. Sonra buna tıklıyoruz. Arkadaşlar şimdi hesabımız şey oldu. Sonra yine başlangıca geliyoruz ve sonra buraya Rent Minecraft Server yazıyor. Buna tıklıyoruz. Ve sonra buradan burayı yazmanız önemli değil. Burada hangi Minecraft sürümünün olacağını gösteriyor. Normal bir de Craft Bukkit var. Ben Minecraft bir nokta sekiz yapacağım. Normal saf survival. Ve um, bedavadan bakın beş yüz doksan iki megabayt RAM veriyor. iki gün süre. on iki player slot, yani on iki player şeyi var. iki C P U core, iki işlemci, iki çekirdekli server, beş tane plugin, vanilla CraftBukkit, no backup. Bunun ne anlamına geldiğini bilmiyorum. Create full chat mod falan değiştirebiliyorsunuz. Burada dört, burada da premium var. Ben bunu hiç denemedim. Bunu böyle bir ay, bir ay, bir month, altı month, bir yıl, bir yıla kadar getirebiliyorsunuz ve vereceğiniz RAM'e kadar on altı gigabayt RAM. Bu da kaç paraymış? bin kredi ve orayı bilmiyorum. Ben size iki günlük bedava almayı göstereceğim. Şimdi sonra bunu tıklıyoruz. Create M server. Tıkladım. Ne oldu? Ha, pardon. Bunu seçmek gerekiyormuş. Üzgünüm. Sonra Create and server. Gördüğünüz gibi şey oluyor şimdi serverımız. Ya bunu kısa sürüyor. Yaklaşık bir dakika bu falan filan. otuz saniye. Arkadaşlar gerçekten ben de bunu şansa bala buldum. Oldu. Ha, benim bir de mouse bozuk. Ha, şimdi sonra buradan start server diyoruz. Gördüğünüz gibi server'ın paneli. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi I P adresimiz yazıyor. Şimdi bu I P adresini yazıyoruz. Ve buraya kopya yapıştıralım.
Ve görmüş olduğunuz gibi, gibi server geliyor. Burada old yazıyor. Şimdi ben onu falan düzelteceğim. Ee, sonra ve server arkadaşlar direkt açtığınızda gir, gir, şey geçersiz oturum der. Çünkü premium server olur. Gördüğünüz gibi geçersiz oturum der. Şimdi ben buna nasıl crackler için nasıl yapacağımızı göstereceğim. Ee, neredeydi? Burası mıydı? Bunları no yapın. No. No. Sonra save yapın. Sonra şey nerede? Ha. Configuration'a giriyorsunuz arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi şuradan ha, nerede nerede nerede? Hmm. Ha, görmüş olduğunuz gibi burada arkadaşlar online mode true yazar. Biz bunu false yapıyoruz. False, F A L S E. Ve sonra save is restart yapıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi buraya restart'a tıklıyoruz. Ve şu an restart oluyor. Vada vada. Server restartlandı. Sonra buradan kendiniz op yapabilirsiniz. Şimdi biz girelim server'a. Burada niye old yazıyor? Yaşlı yazıyor. Ben onun name nasıl yapıyorum ben bakayım. Burada arkadaşlar şey var. Hileler var işte burada. Böyle plugin falan atabiliyorsunuz. O ben normal sub Minecraft açtım. Siz oradan crack plugin açabilirsiniz. Ee, sonra görmüş olduğunuz gibi serverın süresi iki gün. İki gün sonra kapanıyor. Ve server P'de mi tıklıyor? Neyse arkadaşlar, sonra görmüş olduğunuz gibi server burada old yazar. Tıklıyoruz ona. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Oradan niye böyle bir lag oldu? Nasıl? Arkadaşlar kasıyor. İşte görmüş olduğunuz gibi serverımızı açtık. Sadece biz varız. Yani gördüğünüz gibi sub survival. Sonra game mode, görmüş olduğunuz gibi bulun komutu kullanmak için yetkiniz yok diyor. Ee, kendimizi nasıl op yapacağız? Şurada operators var. Şuraya kullanıcı adınızı yazacaksınız. Ben yazmıştım zaten. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi game mode bir deneyelim. Ben de kasıyor biraz çünkü bilmiyorum.
Ben, ben bunu da şey oynadığım için kasar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi server on iki kişilik. Ben bekleyin şimdi. Şimdi sunucuyu kapatmak için şöyle stop diyorsunuz. Stopping oluyor. Ve sonra tekrar açmak için start diyorsunuz. Ee, burada plugin ekleyebiliyorsunuz. Ama şu anda ben CraftBukkit açmadığım için olmuyor. Siz oradan gösterdiğim gibi CraftBukkit açabilirsiniz. F T F T B var. Yani görmüş olduğunuz gibi şeyler yazıyor. Ama arkadaşlar iki günlük, yani hiç böyle server yapmaya değmez. İki gün sonra kapanacak server'ın. Ee, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şimdi mod gelmiş. Bakın create server nokta nu yazar. Bakın SlienSkyTR benim kullanıcı adım, server on iki kişilik. Girin bu iki gün oynayın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Ee, benden bu kadar arkadaşlar. Yararlananlar veya başka bir şeyler olan lütfen abone olsun ve bu videoya like atın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.